Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın, böylece en son ünlü güncellemelerimizi asla kaçırmazsınız. Şimdi herkesin konuştuğu bugünkü hikayeye geçelim. Medyada son dönemde en duygusal ve şaşırtıcı anlardan biri de İstanbul'da düzenlenen Yıldızlar Geçidi ödül töreninde yaşandı. Ünlü oyuncu Gökberk Demirci ve eski sevgilisi Güzel Suzuki Yagiz, internette kısa sürede viral olan unutulmaz bir an paylaştı. Bir zamanlar hem ekranda hem de dizide en sevilen çiftlerden biri olan iki yıldız, uzun bir aradan sonra ilk kez aynı etkinliğe katıldı. Yıllardır hikayelerini takip eden hayranları, aralarında bir şey olup olmayacağını merakla bekliyorlardı ve hayal kırıklığına uğramadılar. Görkemli törende Özge Yağız, hak ettiği ödülünü almak üzere sahneye çıktı. Şık giyimli ve özgüvenli bir şekilde parlayan sanatçı, salondaki herkesi etkileyen yürekten bir konuşma yaptı. Ama sözlerinin bir kısmı havayı tamamen değiştirdi. Özge, yumuşak bir gülümsemeyle, "Daha yolun başındayken bana inanan herkese teşekkür etmek istiyorum. Bazen yollar ayrılır, ancak bir zamanlar aldığımız destek ve nezaket asla unutulmaz," dedi. Seyirciler bir anda sessizliğe büründü ve tüm gözler kalabalığın arasında oturan Gökberk Demirci'ye çevrildi. Kameralar onun tepkisini hemen kaydetti. Bir an yere baktı, utangaçça gülümsedi ve sonra alkışladı. O tek an, kelimelerin ifade edebileceğinden çok daha fazlasını anlatıyordu. Gökberk'in ifadelerinin yer aldığı klipler dakikalar içinde sosyal medyada yayıldı. Hayranları onun hala duyguları olduğunu, o gülümsemenin her şeyi anlattığını, aralarındaki saygı ve bağın hala orada olduğunu söyleyerek interneti duygusal yorumlarla doldurdu. Diğerleri ise bunu Gökberk'in şimdiye kadarki en samimi anı olarak adlandırdı. Törenin ardından gazeteciler Suzuki'nin duygusal sözleri hakkında Gökberk'e sorular sordu. Oyuncu soğukkanlılığını koruyarak, büyük bir profesyonellik sergiledi. Hafifçe gülümseyerek, "Özge harika bir konuşma yaptı. Onunla gurur duyuyorum ve ona en iyisini diliyorum," dedi. Cevabı kısa olsa da derin anlamlar taşıyordu. Birçok kişi bunu eski bir aşka incelikli ama samimi bir veda olarak yorumladı. Hatta bazı hayranları, "Sesindeki duyguyu duyabiliyorsunuz," dedi. Onun için her şey bitmedi. Yamin dizisiyle gönülleri fetheden Gökberk ve Özge, hem ekranda hem de ekran dışında güçlü kimyalarıyla büyük bir hayran kitlesi edindiler. Ayrılıkları hayranlar için büyük bir hayal kırıklığıydı. Ancak bunca zaman sonra bile aralarındaki bağ hala kopmamış gibi görünüyor. İşte bu yüzden Özge'nin yürekten sözleri ve Gökberk'in gözle görülür duyguları izleyicileri bu kadar derinden etkiledi. Herkese belki de kamuoyunda sona ermiş ama kalplerinde sessizce yaşayan bir aşk hikayesini hatırlattı. İster nostaljik bir an, ister daha fazlasının kıvılcımı olsun, hiç kimse gecenin en dokunaklı sahnelerinden biri olduğunu inkar.